Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Yeni Malatyaspor'da gelinen süreç, son yaşananlar ve bundan sonra yapılacaklarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Düşme sürecindeki yaşadıkları, daha sonra belediyespor olarak başlayan Yeni Malatyaspor süreci ve o aşamalar.
Yeni Malatyaspor Kulübü Başkanı Adil Gevrek'in altı yıllık süreç içerisinde güzel hizmetler yaptığını belirten Gürkan, son süreçte hatalar zincirinin birbiri ardına geldiğini ifade etti.
Burada başkan olan Adil Gevrek Bey güzel hizmetler yapmıştır çalışmalarında, bu altı yıllık süreç içerisinde. Ama son sürece geldiğimizde özellikle geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında hatalar zinciri birbirinin ardına geldi. Yani teknik heyetin değişmesi, tekrar değişmesi, tekrar değişmesi, futbolcuların satılmış olması.
Malatya'da başarısızlıktan mutluluk duyabilecek bir grubun olduğundan da söz eden Başkan Gürkan, tüm bunlara rağmen kulübü desteklediklerini ifade etti ve yapılmayacak ne kadar hata varsa yapıldığını söyledi.
Burada Malatya'da belli bir grup var. Ona nasıl bir kelime e, kullanacağım onu bilemiyorum. O basın mensupları o insanları biliyorlar. Onlara uygun bir kelime o cümlenin ortasına yerleştirin. Yani başarısızlıktan mutluluk duyabilecek ve kendisini de bazen Malatyalı olarak kabul eden ve burada gerekirse bazen de sorumlu durumda olan insanları maalesef böyle durumlarla da karşı karşıya kalıyoruz.
Deprem akabinde pandemi sürecinin Malatya'yı, Yeni Malatyaspor'u ciddi oranda etkilediğini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar ilettiklerini kaydeden Başkan Gürkan, futbolcuların sahaya çıkması için ekonomik anlamda destek verdiklerini ifade etti.
Bu süreç içerisinde içinde geçtiğimiz deprem hadisesi ve pandemi krizinin Malatya'mızı olumsuz yönde etkilediğini ifade ederek bunu Futbol Federasyonu Başkanımıza, Spor Bakanımıza, yardımcılarına, spor kulüpleri yöneticilerine ve Cumhurbaşkanımıza kadar bunu ilettik. Yani bu süreç normal bir süreç değildi, anormal bir süreçti. Yani Malatya açısından. O şekilde en azından, çünkü ligde kalmaması Malatyaspor'un çok daha vahim durumlara gideceğinin görüntüsüydü. Neticede e, futbolcuların sahaya çıkmadığını biliyoruz. Biz o dönemde destekledik. Ekonomik anlamda ki e, ilgili şirketlerimiz sponsorluk anlaşmalarıyla destekledi ki futbolcular sahaya çıksın. Bu süreç bu şekilde gidince Neticede sonuç yine Süper Lig'de düşmeyle neticelenince bu sefer yani biz en azından yaşadığımız bu genel küresel anlamdaki krizler, genel lokal anlamdaki deprem hadisesini ilgili yetkili mercilere getirdik.
Gürkan, gelinen süreçte Malatya kamuoyunun yönetimin istifa ederek Malatya ile illiyet bağının bulunmaması noktasında yoğun bir baskısı olduğuna, bu durumu Adil Gevrek'e ilettiğine dikkat çekerek aklı selimin galip gelmesini temenni etti.
Belediye başkanlarla yaptığımız görüşmede dedim ki belediye başkanlarımıza yapmış olduğumuz görüşmede sizin istifa etmenizi istiyorlar. Akabinde Malatyaspor Divan Kurulu toplanmış. Divan Kurulu Başkanı daha önce istifa etmiş ve üç beş gün önce veyahut da ondan önce de bir ay iki ay önce de ikinci başkan istifa etmiş. Divan kendi arasında toplanmış, bizi çağırdılar. Dediler ki bizim kararımız bu doğrultudadır dediler. Yani Malatyaspor'da bir kan değişikliğinin Malatyaspor açısından ve Malatya açısından önemli olacağını ve bu konuda basın açıklamasıyla da bunu deklare ettiler. Milletvekilimize görüşme, telefonla görüşme yaptık. Diğerlerle de yüz yüze oturup konuşuldu. Ve hepsinin ortak fikri olarak Malatyaspor'da bir kan değişiminin uygun olacağını ifade ettiler. Peki bunu Malatyaspor Başkanımıza kim ve kimler iletecek dediğimizde, başkanım siz şehrül eminsiniz, siz iletin dediler. Telefondan aynen bu görüşmeleri ifade ettim. Kendileri de siz böyle diyorsunuz ama başkanım dedi. Bana da bazı yerlerden telefon ediyorlar. Esnaflarda şurada burada siz görevinizde kalmanız daha uygundur diyorlar. Şimdi tabii bizim şahıslarla bir şeyimiz söz konusu olamaz.
Gürkan, Yeni Malatyaspor'un kişiye endeksli olmadığını ifade ederek, bundan sonraki karar Malatyaspor yönetiminin kararıdır diyerek, belediyenin bir daha bu konuda sorumlulukla addedilmemesi noktasında açıklama gereği duyduğunu söyledi.
Malatyaspor kişiye endeksli değildir. Belediyeler kişiye endeksli olmadığı gibi. Bunlar Malatya'nın ortak malıdır. Malatya'nın hepsi bunun ortak paydaşıdır. Dolayısıyla biz paydaş olarak ve Malatyaspor'a hem maddi hem manevi desteklerimizin sonucu ve bu desteklerin sorumluluğunun getirdiği yaklaşımla kamuoyundan oluşan duygu ve düşünceleri Malatyaspor'un yönetimine ifade ettik. Siz ikinci yarıda bunu bütün bunlara rağmen şey ettiniz. Yani bir kere şey olur, e, mümin bir kere bir şeyde ısırılır. Siz yine buna niye ısrar ettiniz denilmemesi için ben bu basın toplantısını ve basın deklarasyonunu yapıyorum. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum.